Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün motorumun e, temizliğini yapmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz artık yaz geldi. Şöyle ben size önce bir motorun önceki halini göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın, şuralarda lekeler falan var. Hani ben buna bayrak falan yapıştırmıştım. Kalan lekeler falan vardı. Şimdi burada şu ikisi zaten Japon yapıştırıcı döküldü. Onun dışında arkadaşlar şuralarda zaten şöyle ee, şöyle şurayı göstereyim arkadaşlar size, ön tarafını. Bakın zaten e, renk tonuna bakın. Kirliliğini falan göstereyim size arkadaşlar. Bir de arkadaşlar en önemlisi şu tarafa gelin arkadaşlar. Şu bakın. Hani bu ısındıkça yandıkça ne oluyor? Şu an görüyorsunuz, en kötüsü bu zaten. Bunun halini göstereyim size. Şöyle tekeri falan göstereyim arkadaşlar. Bakın paslanma falan var. Ee, tekerler falan. Şimdi ben temizlik yapacağım arkadaşlar. Bir de bunun sonraki halini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu arada peki ben bunu nasıl temizleyeceğim? Neyle temizleyeceğim diyeceksiniz. Hemen malzememiz burada arkadaşlar. Bu bir şey değil. Bu su. Bunu önceden bir hafiften bir motorumu ıslatmak istiyorum. Ama asıl malzememiz bunlar arkadaşlar. Bu ismini bilmiyorum ama o özel yaptı çünkü. Keskin temizlik ürünleri ee, sevgili Emin abim, Emin abime de buradan selam olsun. Özel bir yaptığı karışımdır. Onu özel isteyenlere zaten sipariş e, vermek isteyenlere ben yardımcı olurum, yönlendiririm. Bir de bu arkadaşlar bakın. <clears throat> Lapsil, keskin profesyonel Lapsil. Şimdi bu Lapsil e, kendi bakın burada zaten resimlerde gösteriyor. Bütün mekanik yerlerini, paslarını falan hepsini temizliyor, pırıl pırıl yapıyor. Şimdi yerli üretim bu arada arkadaşlar. E, ben sizlere işlem sonrası zaten hadi buraları değil ama şunları sildikten sonra <clears throat> aradaki farkı göreceksiniz arkadaşlar. <clears throat> Tövbe estağfurullah, bu neydi ya? Almak isteyen arkadaşlara bu arada ben e, yönlendirme yaparım arkadaşlar. Ben herhangi bir buradan e, kar amacı falan elde etmiyorum. Çünkü gerçekten e, sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir abimizdir. Kendisi kendi aracında falan da kullanıyor. Orhan kardeşim gel dedi. Verim dedi, bir götür dene ya dedi. Götür bir dene bak dedi. Dediğin var mı yok mu? Hem sana hem dedi e, takipçi arkadaşlarına falan Buradan işlerine yarayalım. Yani işlerini görelim. Yabancı yerlerde alacaklarına gelsinler. Sen de götür bir dene. Ben de zaten aldım. Beğenmesen dedi bir daha almazsın dedi. Şimdi ben birazdan e, işlemi yaptıktan sonra sizlere sonucunu da göstereceğim arkadaşlar. Bakalım sonuç nasıl bir şey çıkacak. Hep beraber görelim arkadaşlar. Şimdi ben dediğim gibi direkt ilaçtan da başlarız ama ben <clears throat> ilacım bitmesin diye arkadaşlar. Önce şu sadece çamurlu suları biraz önden gidermek için öncelikle şurada bir suyumu bir damla deterjan koydum. Önce bir motorumu güzel bir ıslatmak istedim. Islattıktan sonra ilacı üstüne sıkmak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu arada bir hıçkırık tuttu. Bu arada arkadaşlar bakın şunu da göstereceğim size. Şimdi ben bunu dün öbür tarafını çıkarttım. Bu uçları takılıyor falan. Öbür tarafı kırıldı. Takıldığı için ben onları da şimdi sökeceğim. Hem bu arada onun altındakini nasıl çıkarıyor görmüş olacağız. Bu arada motorumuzu bu şekilde yıkamak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Tövbe estağfurullah. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey de göstermek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bu bantlar falan nedir? Ben daha önce motorumu çalıştırırken sorun yaşıyordum. Devam bu ateşleme almıyordu. üç dakika beş dakika uğraşıyordum. Ee, birkaç motorcuya götürdüm. Olmadı. Servise götürdüm. iki dakikada yaptılar ama tahmin ederim içinde bir kablo kopması vardı. Enjeksiyon kablosu dediğimiz bir kablo vardı. Sanırım o kopmuştu. Ama ben yine de bunların hani yağmurda var orası çünkü Çin malı motor sonuçta. Yağmur yağdığı günlerde bu bir aylık süreçte şöyle buraya koli bandı yapıştırdım üstüne ki aralarında su kaçıp da bobin falan şey olmasın diye, enjeksiyon falan e, bobin falan ıslanmasın diye o şekil bir kendimce bir önlem aldım. Tabii ki bir ay sonra yağmurlar falan durulduktan sonra onu çıkarırım.
Bu şekilde önce bir önden, burada da rüzgar gülümüz var. Böyle bir ıslatalım. Islattıktan sonra zaten suyla bu iş çözülmez. Ben güzel bir ıslattıktan sonra arkadaşlar videoyu devam ettireceğim. Şimdi çok uzun olmasın diye videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu anda motorumuzu güzel bir ıslattık. Islattıktan sonra ee, bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Emin ustamızın önerisiyle eldivensiz kullanmayın demişti. Eldivenlerimizi taktık. Şimdi gelelim ikinci aşama. Motorumuzu güzel bir ıslattıktan sonra ee, ne yapacağız? Ürünümüzü dökeceğiz. Şimdi bakalım. Çeşit başlıklarını çevirelim. Heh. Şimdi bu arada arkadaşlar bunu e, motorunuzun her yerine kullanabilirsiniz. Nasıl diyeyim size? E, örnek veriyorum, paslanma falan vardır. Onlara bile kullanabilirsiniz. Şu an biz böyle bir, bu arada ben yazıları komple sildim arkadaşlar. Şöyle bir motorumuzun zaten ıslattığımız için arkadaşlar, ben hani önden ıslattım. Neden ıslattım? Malzemeyi çok bitmesin diye, ürünüm hemen iki günde bitirmemek amaçlı zaten ee, ıslatmış olmuştum. O yüzden böyle güzelce ben böyle buralarda paslanma falan varsa bunları da kullanabiliriz arkadaşlar. Bakın şuralarda mesela e, sanki paslanma olmuş. Oralara sıkalım. Ondan sonra şu siyah yerler önemli. Şu cama da sıkalım. Evet. <clears throat> Bu arada arkadaşlar şu mavi nedir demiştim ya. O özel karışım. Onu özellikle şu tekerler için, tekerleri parlatmak için demişti Emin Usta bu arada. Unuttum onu. Ee, bir yandan tabii ki bir de parlatıcı tekerleri falan, şu siyah yerleri falan e, çok güzel parlatıyor demişti Emin Ustamız. Bu arada bakın arkadaşlar, e, yazı falan komple çıktı. C R V yüz yirmi beş yapışkanı falan. Bakın hafif siyahlıklar falan kaldı. Onlar da şimdi sildikten sonra hepsi geçecek. Şöyle motorumuzun paslanmış olabilecek yerlerine de sıkıyoruz. Şu demirlerimizi falan. Şimdi buraya da bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sıkalım. Önemli olan bölümlerden bir tanesi tabii ki bizim için nedir arkadaşlar? Janttır. Şunu da şimdi Şöyle ilaç elinizi yakmaması için eldiven arkadaşlar, eldivensiz yapmayın. Evet, şimdi biraz sonra zaten jantlarımızı falan göreceğiz. Şöyle bir sıkalım. Plakamıza da sıkalım. Tabii ki bizim için önemli olan yer burası. Jantlar. Tekerimiz şu anda siyah lekeler akıyor. Her yere görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gönül rahatlığıyla sıktık. Şimdi tek sorun kaldı arkadaşlar. Evet, ürünümüz bayağı bize yeter. Şimdi arkadaşlar ben şeye geçiyorum. Videomu yine durdurmaya alacağım. Ee, temizleme aşamasına geçeceğim. Temizleme aşamasından sonra da son görüntüleri sizinle inşallah paylaşacağım. Şu an videomuzu yine durdurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten belim koptu, yoruldum. Şimdi birinci aşamayı bu kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi birinci aşama dediğimiz Rapsille. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an şu taraftan göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi eskisiyle falan. Yoruldum. Yorulduğum için de sağ fazla giremedim. Bu arada arka tekeri göstereyim size arkadaşlar. Tam içine giremedim. Aslında bunları fırça olsa fırçayla daha güzel temizlenir diye düşünüyorum. Çünkü elim girmiyor. Oruçluyuz haliyle. E, belim ağrıdı. Eğil eğil falan. Yani bunları çıkarıp da yapmak daha güzel olur ama Bakayım, bende fırça vardı. Ee, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bazen insanları görüyorum. Adamın altında bir milyonluk araba var ama arabasını bir gün bile yıkamaya tenezzül etmiyor. Arkadaşlar inanın ki kendini seven insan arabasını da sever, motorunu da sever, bisikletini de sever, skuterını da sever. Şimdi arkadaşlar ben bunun ikinci aşamasına geçeceğim. İkinci aşaması şu gördüğünüz mavi var ya, mavi ilaçla da ikinci aşamaya geçeceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi jantlarımız, ön jantımıza rahat giriliyordu. Temizledim arkadaşlar. Şöyle bakın motorun önü falan. Gerçekten motorumuz ee, gayet güzel bir hal aldı. Şimdi sepeti falan da temizleyeceğim. Parlatmaya geçeceğim arkadaşlar. Kabasını, pisliğini falan her şeyini aldık güzelce. Ben şimdi tekrar sileceğim. Onu diyordum arkadaşlar. Kendini seven, kendine değer veren insan kendi aracını da yıkamalı. Bazı arkadaşlar görüyorum. Benim motorum bugün seksen bin lira değeri, değerinde. Şimdi ben diyeyim ki aa, lan buna seksen milyar para vermişim. Yani işe götürsün, getirsin, hor kullansın falan olur mu? Olmaz. Sonuçta o benim yol arkadaşım. Ben onun bakımlarını da yapmam lazım, temizliğini de yapmam lazım ki o da beni güvenli bir şekilde götürüp getirsin. Şimdi motorumuz e, güzel bir aşama geldi. Sevin arkadaşlar. Araçlarınızı sevin, kendinizi sevin, kendi e, motorunuzu sevin. En iyi motor, en iyi araba sizin bindiğinizdir, sizi taşıyandır. O yüzden e, elinizdeki olan her şeyin kıymetini bilin. Sizin beğenmediğiniz motorları bile bazı insanlar, aa ulan keşke benim olsaydı diyorsunuz. Biz tabii ki bunu almadan önce scooter falan aldık. Sonra bunu aldık. Şu an motorumuz iyi, güzel. Her yere gidiyor bakalım. Çin malı iyi değil diyorlar ama bizi nereye kadar götürecek ee, bilmiyorum. Ben şu an çok memnunum. Rengini falan tipini de çok seviyorum ama inşallah e, insanları yanıltırlar. Eski Çin mallarından eser yoktur diyorum. Şimdi ben ikinci aşamaya geçeceğim arkadaşlar. İkinci aşamaya geçtikten sonra da e, son halini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Üç.
Çekiyor mu şu anda beni?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar şu anda biraz geri çık istersen, tam böyle şeyleri göster. Beni gösterme motoru. Şu an son aşamasını yaptım arkadaşlar. Sadece parlatıcıyla. Gel şöyle Zehra.
Tamam. Şöyle geri.
Evet, lastiklerimiz de sarı arkadaşlar. Lastiklerimizi parlatacağız şu anda.
Buraları çok iyi şey yapamadım arkadaşlar. Yani bastırmak lazımdı aslında ama ben çok fazla zorlamadım aslında. Ama yine güzel bir şekilde soktuk motorumuzu. Gel bu tarafa da. Artık güç kalmadı arkadaşlar. Şöyle evet, son olarak da şuraları bir tane gözden geçireyim. Bir de ön tekere son olarak lastiğini de sileceğim. Evet. Şu şekilde. Burasını görmüştünüz arkadaşlar. Bayağı bir kirlenmişti, paslanmıştı. Şey olmuştu. Dediğim gibi biraz bazı yerlere girmek sorun oluyor tabii ki. Elimiz yetişmiyor. Yani şimdi gel kızım. Ön tekerleri de son bir dönelim. Lastiklerimiz bu arada arkadaşlar şey dört mevsim. Geç bu tarafa. Tabii ki buraların da tam içine giremediydim. Artık yoruldum arkadaşlar. Yorulduğum için buralar çok iyi silemedim. Neresi kaldı? Şurası kaldı. Evet.
Şimdi işlem tamamlandı arkadaşlar. Yani tamamlanmadı aslında. Şu sepeti de silecektim. Şunu da bir sileyim. Şu kaldı en son. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bakın şurası. Burası leş gibiydi falan. Burası özellikle. Ondan sonra Yusuf, Sera gel yanıma. Gel gel gel, dur burada. Ha tamam. Uzaklaşınca öyle ötüyor. Buralar hepsini arkadaşlar çok güzel bir şekilde e, güneş vuruyor şu anda. Sildik. İşte bu kadar. Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Umarım temizliğimizi, motorumuzu beğenmişsinizdir. Ee, videomuzu beğenip like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Neyle temizledik arkadaşlar? Son bir kez daha göstereyim size arkadaşlar. Seçkin la, Lapsil de sildik. Bu da özel parlatıcı arkadaşlar. Sipariş vermek isteyen arkadaşlar bana ulaşabilir arkadaşlar. Yönlendirebilirim. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.